Ver bakayım. Bana bak. Habire <laughs> yolda yok abla duralım. Yok acıktım. Atıştırmalık bilmem ne falan demek yok ha, tamam. Bak Altan ablan ne güzel kurabiye vermiş sana.
Ona kadar kurabiye mi yiyeceğim?
Kız Kıymet abla bir sürü şey hazırlamış ya sana. Leylim bak daha bunun benzini var, yolu var, köprüsü var. Tamam ablacığım.
Tamam.
Aferin sana. Kitap nerede?
Ne kitabı?
Vapurdaydı ya hani. Mihran geri vermişti.
Orada kaldı.
Leylim önemliydi o benim için.
Dedim ya. Ali ablayı gördük. Bırak kitabı dedin.
Orada mı bıraktın?
Belki Mihran abi almıştır.
Ama Leylim.
Özür dilerim. Mihran abi?
Leylim. Oy. Gidiyormuşsunuz. Hiç haber vermiyorsun bana.
Evet.
Leylim. Leylim sen geç içeri. Ben geliyorum.
Kapattın ha İstanbul defterini. Gidiyorsun.
Öyle.
Yolu biliyorsun.
Navigasyon var ya. Öyle geldim.
Doğru ya. Tamam.
Tamam. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. O kolyeyi çıkarıp atmasaydın her şey çok farklı olabilirdi. Biliyorsun değil mi? Bir evin olabilirdi mesela.
Ben o kolyeyi atmadım.
Çıkarmasaydın yani, yazık oldu. Onu söylüyorum.
Bunu söylüyorsun.
Ben o kolyeyi niye çıkardım biliyor musun? Çıkardım çünkü canım yanıyordu. Seni unutmak için değil, unutamadığım için çıkardım. Ya sen gittin, ben öldüm. Ben öldüm. Çıkardım. Çünkü sen yokken kolyeyi takmak ölümden zordu Mihran.